Şelaleler şehrinin Gerce Şelalesi'ndeyiz. Muhteşem bir güzellik, harika bir kanyon. Çağlayan Şelalesi'ni görüyorsunuz. Birbirinin aynadan yansıması gibi buraya dökülüyor. Harika bir panorama var.
Merhaba, Prof.Dr.Mehmet Yılmaz ben. Ordu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü Başkanı öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Şelaleler Şehri Ordu Medya, Tanıtım, Kültür ve Turizm Derneği Başkanıyım. Evet, bizim tabii daha çok tanınma vesilemiz Şelaleler Şehri Ordu kent markalaşma konusunda yürütmüş olduğumuz proje oldu. Şehre değer katmayı hedeflediğimiz, aynı şekilde üniversite ile şehir arasındaki bağı kurma noktasında da katkı sağlamak istediğimiz bir çalışma Şelaleler Şehri Ordu. Neden Şelaleler Şehri Ordu? Bana çok sık sorulan bir soru bu. Şöyle, biz özellikle de ben şimdi akademik ünvan olarak profesörlüğü de aldıktan sonra hay dedik, mesleki çalışmalarımız var, akademik faaliyetlerimiz var ama artı bir değer de üretelim. Bu ilmin zekatı da denir ya, bir katkı sağlayalım diye düşündük. Bu anlamda Ordu'yu bir masaya yatırdık. Bir kere ordumuzun ilerlemesi anlamında turizm çok önemli bir alan. Bu alanı değerlendirmemiz lazım. Ben tabii bir malumunuz medya akademisyeniyim ama turizmde medya dolayımı olmadan yürüyebilen bir faaliyet değil. Önce biz bir mutlaka fizibilite analizi yaparız. Yani akademik tavırda zaten bunu gerektirir. Ordu'nun artısı, eksisi, diğer illerden farkı, konuklar diyoruz işte turizm açısından. İnsanlar buraya niye gelsin? Hep bunları o dönemde lisansüstü ekibimiz, daha sonra yöreden yine bize katılan, destek veren ki onların katkısı çok önemliydi. Değerli arkadaşlarla oturduk. Uzun istişareler, değerlendirmeler. Şimdi tabii Ordu dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Fındık, oksijen diyarı, daha önceki tanıtım stratejilerinde daha çok kullanılan kavramlar. Fındığa baktığımız zaman turizm değeri açısından, yani insanların buraya gelmesi açısından, evet biz burada şenliklerini vesaire düzenliyoruz, düzenleyebiliriz. İşte özellikle Ağustos ayında ama işte bahçeye girip de onları toplama anlamında çok böyle estetik bir faaliyet sunmuyor. Yani bir işte çay gibi olmadığını tespit ediyoruz. Ya da oksijen diyarı. Yani oksijen için insanlar niye Ordu'yu tercih etsinler ya da Ordu'yu oksijenin farklı kıldığı bir yan var mı? Yani bunları Bir kenara koyduk. Biz farklı bir şey bulalım. Hep diyoruz işte Ordu'nun dereleri. Çok ünlüdür türküleriyle Ordu'nun dereleri. Tamam, dereler güzel ama dereler deyince bir baktık işte Ordu'da binlerce dere var. Her bir derenin üzerinde bir tane şelale olsaydık binlerce şelale. Tabii biz binlerce şelale var diye tabii çıkamayız ortaya. Şöyle bir tespit yaptık. Başlangıçta acabalarımız vardı. Derinlemesine ilerledikçe önce dedik 100 mü? Sonra 300'e kadar çıktık sayı. Hatta en son Kabadüz'de bir çalışma yaptığımız zaman ya dedi oradaki arkadaşımız, Kabadüz'de sadece 300'ün üzerinde boyu 5 metreden daha fazla olan şelale var. Rakam çok daha iddialı olmaya başladı. O zaman dedik ki biz doğru noktadayız. Peki hal böyleyse ve bu tabloda Türkiye'deki şelale sayısıyla Ordu tek ilse, Ordu'yu o zaman biz niye Şelaleler Şehri olarak markalaştırmayalım ve niye böyle tanıtmayalım? İşte bu şekilde yola çıktık. Faaliyetlerimize tüzel kişilik kazandırabilmek ve daha da kurumsallaştırabilmek için Şelaleler Şehri Ordu Medya Tanıtım Kültür ve Turizm Derneği'ni de kurduk. Arkadaşlar oturup değerlendirdik. Geleneksel medyada en fazla izlenen program formatı nedir? O dönemde işte Show TV'deki Bir Şansım Olsa bir de yayın döneminin sonuna doğru ilerliyordu. O programın yurt dışı Euroshow üzerinden yurt dışındaki Ordu sevdalarına da ulaşma imkanı olduğunu değerlendirdik ve onları buraya davet ettik. Tabii önceden İstanbul'dan dışına çıkmamışlar. Zaten Covid şartlarını da kapalı alanlarda devam ediyordu. İlk defa onları ekip olarak 20 küsür kişilik bir ekip onları Ordu'ya getirdik. Bu anlamda projenin başından beri biz tabii kamu idareleriyle ciddi işbirliği içerisindeyiz. Sayın Valimiz Tuncay Sonel'in o dönemde ciddi desteği oldu. İlgili müdürlüklerin, valilik müdürlüklerinin desteği oldu. Yine değerli bir Ordu iş insanımız Onur Çetinceviz'in bu noktada desteği oldu. O kaynakları bir şekilde temin edip 20 kişilik bir ekibi Ordu'ya getirdik ve 3 tane Şelaleler Şehri Ordu'da bölüm çekmiş olduk. Tabii bu hakikaten çok ses getirdi. Ondan sonra biz çalışmalarımızı bu şekilde devam ettik. İşte mesela CNN Türk Yeşil Doğa'dan Güven İslamoğlu sağ olsun bizi kırmadı geldi. 24 TV'den Billur Aktürk, Handan Saran, Filiz Yengin çok değerli arkadaşlar geldiler. Onlarla böyle tek tek bu şelale destinasyonlarımızı dolaştık. Bunun gibi 3 gün içerisinde mesela ulusal kanallardan haber konusu olarak yer almadığımız olmadı o dönemde. Çok ciddi bir ilerleme kaydettik. Biz şu konuda çok hassasız. Bana genelde bu soru soruluyor. Hocam siz bunları tanıtıyorsunuz ama kötü örnekler var.
Şöyle kötü örnekler tanındıktan sonra bir anda kirleniyor, işte yapılaşma vesaire. Bizim bu kırmızı çizgimiz. Yani doğal peyzaj görünümüne zarar verecek hiçbir düzenlemenin kesinlikle arkasında değiliz. Yanında olmuyoruz, desteklemiyoruz. Bu konuda baştan çok net biz uyarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla o sahalarda da doğal peyzaj görünümüne uygun düzenlemeler yapılmakta, yapılıyor. Şimdi böyle dediğim gibi çok fazla faaliyetimiz var. Tanıtım noktasında artık çok ciddi bir doygunluğa ulaşmış durumdayız. Yani Şelaleler Şehri Ordu'nun marka imajı önemli ölçüde oturdu. Bu konuda mutluyuz. Ama işte bunu şimdi bizim biraz daha ileriye taşımamız lazım. Bunu ileriye taşımakta da demin ifade ettim. Mesela yerel yönetimlerle de çok ciddi işbirliklerimiz var. Ki olması gerekiyor. Çünkü artık bizim buralara iki konuda altyapı desteği sağlamamız lazım. İpek Yolu şelaleleri dedik. Neden İpek Yolu? Şimdi İpek Yolu'nun Kuzey Anadolu güzergahında tabii tali bir turizm faaliyetleriyle istihdam olanakları bulması anlamında neler yapılması lazım?
Yani hem turizmi açmak konusunda hem de yöre insanının bu hat, yani kervan yolları açısından bu bize ilham oldu. Çünkü biz şunun altını iyileştirilmesi gerekiyor.
Bir kere yolların özellikle çizmek istiyorum.
Bazen şu söyleniyor, hocam şelale, şelale, şelale diyorsunuz, ya biz sadece şelale demiyoruz.
İşaret levhaları, bilgi tabelaları, bunların düzenlenmesi gerekiyor.
Şelale, ben bunu mesleki anlamda film dramaturjisi dersimiz vardır.
Gittikleri yerde insanlar temel ihtiyaçlarını karşılayabilmeliler.
Orada anlatıyorum. Bir tema belirlememiz gerekiyor.
Bunu sağlamamız gerekiyor.
Ve o tema ekseninde diğer değerleri yerleştirmemiz gerekiyor.
Stratejik olarak, sürdürülebilirlik ve akılda kalıcılığı açısından. Şelale bizim için bir ana tema. Bu şelalenin etrafında biz doğal, kültürel, tarihi bütün değerlerimizi, yöresel lezzetlerimizi mesela yerleştiriyoruz, yerleştirmemiz gerekir. Ana eksenimiz bu olur. Yani biz bir şelale rotası dediğimiz zaman işte 4 tane bölge saydım öncelikle. Bu 4 bölge, bu sadece bunlardan biz gideceğiz de şelaleleri göreceğiz meselesi yok. Oraya gideceğiz, o yöresel lezzeti tadacağız. Oradaki tarihi değerler varsa göreceğiz. Orada işte yöre insanıyla kaynaşacağız vesaire. Yani bir sürü bir sürü bizim değerimiz var.
Şimdi mesela burada Yason, efendim Çambaşı yaylalar, işte Kabadüz atıyorum Ablaktaşı. Bunlar güzellikler. Şelale ama şelale rotası üzerine koyuyoruz biz bunları. Böyle bir fark var. Böylece onun farkındalığını, o destinasyonun da değerini arttırmış oluyoruz. Dolayısıyla bir hikayenin olması, bir ilham olması akılda kalıcılık açısından da önemli. Bu anlamda biz buraya İpek Yolu Şelaleleri dedik ve hakikaten de çok ilgi çekti. Yani bir mesnet buluyoruz tabii. Ona dayandırıyoruz. Bir hikayesi olması, turizmin temel ilkesi bir hikaye olması. Bu hat üzerinde başlangıcını Kral Şelalesi dediğimiz bir şelale ile alıyoruz, başlatıyoruz. Kral Şelalesi'nin altında bir Saadet Şelalesi ve değirmeni var. Onun altında Gücü Ahmet. Devamında Cıbıllı, Büyük Kanyon, Küçük Kanyon, işte Kibar, efendim ve Gökçegelin. Daha da altında yine o hattın Kazankaya Şelalesi. Kazankaya Şelalesi'nde ciddi bir yine dediğim gibi Hüseyin Semiz Başkan'ın yürüttüğü rekreasyon diyelim düzenleme çalışması da gerçekleştirildi. Başarılı da bir çalışma oldu. Kazankaya ile bu hattımızı bitiriyoruz. Yani bu çok çok önemli bir rota. Belli bir kısmında rahatlıkla yürüyebiliyorsunuz. Mesela Gökçegelin ailecek bir arada olunabilecek bir ortam sağlıyor. Şu bakın gördüğünüz 3 tane şelalenin aktığı. 7 koldan akarmış. Şu an 3 koldan akıyor. Bir dönem yine tek kola düşmüştü. Ondan sonra orada İsa Aydoğdu ekibi yine Hüseyin Semiz Başkan bir takım düzenlemelerle bunu tekrar üçlü akıtmaya başladı. Şimdi gidenler orada 3 tane akan şelale görecek. Bunun ayrı bir hikayesi de var. Niye Gökçegelin denirse orada eşiyle beraber değirmen yapan bir gelin var. Gökçe Gelin. O değirmen de hala orada faal, aktif olarak çalışıyor yani. Efendim. Hatta bunu da biz devreye alacağız bundan sonraki süreçlerde. Orada o değirmen işletirlerken işte eşkıyalar, özetleyeyim hikayeyi, efsaneyi ya da eşini kaçırıyorlar. Tabii eşi dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Gökçe Gelin de her gün o şelalenin önünde Allah'a yalvarıyor. Allah'ım ne olur dönsün, ne olur dönsün falan. Yok, ses yok. Tabii çevredeki insanlar da öğreniyorlar ki eşini öldürmüşler. Ama hiçbir şekilde Gökçegelin'e söyleyemiyorlar bu durumu. Yine dua ederken artık bir akşam rüyasına bir evliya giriyor. Kızım diyor bak yani yakarışların geliyor ama Eşin vefat etti. Ölenler dönmez ama o kadar temiz kalplisin ki sen başka şeyler iste diyor. Onun üzerine ertesi gün tekrar dua, bir takım dileklerde bulunuyor. Her dilekte bir şelale daha ekleniyor. 7. gün diyor ki ben artık dayanamıyorum Allah'ım diyor yani. Ve orada al canımı neredeyse gibi bir yakarış ve orada vefat. 7. kol aktığı zaman işte vefat ediyor. Öyle bir efsane. Yanı da var, hikayesi de var. Onun için Gökçegelin o şelalenin adı. Hatta buraya Türkiye'nin şu an en kapsamlı şelale festivallerinden birini düzenleme ile ilgili çalışmalarımız da var. Orada işte hem Ordu İl Kültür Turizm Müdürlüğü yani valiliğimiz, hem Büyükşehir Belediyesi, hem Çaybaşı Belediyesi, hem oradaki yine yöre insanıyla beraber yürüteceğiz. Yöresel lezzetler olacak, yöresel kıyafetler, el sanatları da tanıtılacak. Böyle bir çalışmamız da var. Artık böyle hani birkaç koldan faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Şelaleler Şehri Ordu'muzu tüm Ordu sevdalılarıyla buluşturmayı hedeflerken istihdam noktasında ve turizm anlamında da biz insanımıza bir değer üretmek istiyoruz ve özellikle şunu vurguluyoruz. Bundan sonra tatil programlarında Şelaleler Şehri Ordu'nun da yer alması bizim için çok kıymetli olacak. Teşekkür ediyorum.